Günaydın arkadaşlar. Kuşlarımızı yakaladık. Yolumuzdalar. Şu anda üstümüzde, otoban üstünde gidiyorlar. Beraberiz. Birlikteyiz. Yok, arabaya binmek yok kardeşim. Siz uçarak geleceksiniz. Biz arabayla. Yaklaşık kırk beş dakika sonra kuşlarımızı yakaladık. Evet. Nereden gidiyorlar?
Orada var bak.
Görüyoruz. Basmadı, basmadı, yakalayacak. Evet. Evet, şu anda otoban üstünde bizimle geliyorlar. Gelsinler. Ama onlar uçarak gelsinler.
Ben yüzde gidiyorum ha şu anda bak. yüz onu.
Kaçta gidiyorsun? Yüzde mi?
Yüzde ya.
Evet, harika. Evet. Kuşun akıllısı otobanı takip edenidir. <laughs> Allah Allah, tam üstümüzde mi? Evet, devam et. Aman Allah.